İslam dini niye terör ile bir tutulur hale geldi? Halbuki dinimiz sevgi, dayanışma, akıl dini. Dinimizi iyi anlatamadık mı? Yoksa mezhep bilginleri ve sözcüleri kişisel hırslarıyla dinimizi kendi çıkarları için kullanmaktan kaynaklandı mı? Sizce ne dersiniz?
İki taraftan da bakmak lazım. Karşı taraftan baktığınızda maalesef bu kapitalist ülkeler İslam ülkelerinin devamlı alıp oraları fethetmeye kalktıkları için kendi deyimleriyle oradaki insanlar daha doğdukları günden kendi düşmanlarına karşı terörist yetişiyorlar. İşte Afganistan'a bakın, bir Rusya, arkadan Amerika, devamlı bu kapitalist ülkeler. Ben Rusya'nın da kapitalist olduğu, yani kapitalizmin, komünizmin aynı şey olduğuna inanıyorum. Ve dolayısıyla devamlı girip girip, şimdi siz doğuyorsunuz, zaten doğduğunuz anda esirsiniz. Esir olunca da mecburen gerilla yetişiyorsunuz. Yani esareti kurana karşı. Bir kere böyle bir düzen var. Burada çok büyük bir felaket var. Fakat bir ülke kendi varlığını iki şekilde korur. Demin de söyledim. Ya bir şeye benzemeye çalışır ya bir şeyden nefret eder. Biliyorsunuz görünüşte Amerika Rusya'dan nefret ederek gibi görünerek kendi varlığını korudu. Rusya kayboldu. Şimdi karşısına bir güç alacak. Bu güçler içinde en korkutucu güç İslam. Çünkü mesela şu anda Avrupa'da, Belçika'da İslam adeti %60'a ulaşmış. Dolayısıyla korkuyorlar. O bakımdan da İslam'ı karşısına aldı. Bir kere fi sebilullah, yani her şekilde İslam'ı reddetmek üzere, hiçbir şekilde iyi yüzünü göstermemek üzere odaklandılar. Burası onların bakış açısı. Bir taraftan bakınca biz de hiçbirimiz İslam'ı layıkıyla yaşamıyoruz. İslam'ın ahlakını yaşar hale geçmemiz. İşte onun için bu enstitüler önce İslam ahlakını anlatacaklar. Ve bu ahlakı kendimize nasıl uygularız onu anlatacaklar. Dua buyurun da sizi bu sorunuz üzerine. Biz bir tanesini kurduk. Bütün Anadolu'ya yayılsın. Bunlar ilmini, yani üniversite mezunu doktor oluyor. Ben bir doktor gördüm. Kardeşimin arkadaşı. Karşıdan gelen hastasına, ay bana Kara Fatma gibi geliyor bunlar. Nefret ediyorum hastalarımdan dedi. Bunun ne faydası olur ki hastaya? Bu İslam mıdır? Yahut ameliyat, para için ameliyat edip orasını burasını alanlar var. Bu İslam mıdır? İslam'ı her mesleğin içine taşımak lazım. İslam ahlakını her şeyde buyurduğunuz gibi ayetleri öğrensek, selamın kavlen min Rabbir Rahim. Peygamber size Allah'ın selamıdır diyor. Selam vermeden sabah geçirilebilir mi?
Herkese güler yüzle davranmak lazım. Öyleyse bizde de büyük hata var. Karşı tarafta da çok büyük kuvvetle İslam'ı ezme isteği var. İşte oradaki güzellerle buradaki güzeller birleşip İslam ahlakını dünyaya yayalım. Bu işler de size düşüyor. Çünkü siz terbiye alanlardasınız çok. Ben çok hızlı bir şekilde bir yere yetişiyorum. Çok affınızı niyaz ediyorum.